Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün balık tutma oyunu oynayacağım. Arkadaşlar balıklarımız renkli renkli. Şimdi onları yakalıyoruz. Balıklarımız çok güzel. Onlara yemek istiyorsanız ben bunları bir de pişireceğim. Hepsini yakaladım. Hepsini yakaladım. Şimdi onları mangalda pişireceğiz. Ay. Şöyle mangalımıza koyuyoruz. Şimdi bir sürü balığı da koyduk. Şimdi balon balığına balon balığına koyduk. Şimdi pişiriyoruz arkadaşlar. Pişmiş gibi görünüyor. Daha piştiğine göre onları mangaldan alabiliriz. Şöyle koyayım tabağa. Çok güzel oldu. Şu sarı olanı da koyayım. Şu balığa geçene. Ona da bir tane tabak alayım. Şimdi yeşil balık. Yeşil balık bakalım. Bay bay. Şimdi bunu yiyoruz. Bay bay.